Evet bağlama dostları, bugünkü dersimizde bir türkü öğreneceğiz yine. Erzurum yöresine ait Ben Bir Kavak Yol Üstünde Biterem e, türküsü. Tabi halk müziğinin klasik e, özelliğidir arkadaşlar. Yörenin e, dil özelliklerini de taşır. O yüzden biterim demiyoruz, biterem diyoruz. E, çünkü bu yörenin şivesi ve ağzı bu şekilde olduğu için türkü söylerken köylü olacağız yani. Köylü gibi e, söyleyeceğiz. Çünkü o köylerde söylenen haliyle e, biz e, okumak durumundayız. O yörenin dil özelliklerini de aynı zamanda taşıdığı için e, bu yörenin dil özelliklerini de aynı şekilde biz de kullanmamız gerekiyor. Parça beş sekizlik arkadaşlar. Si bemol iki ile yine çalınıyor. beş sekizlik dediğimiz şöyledir ritmi. bir iki bir iki üç ya da bir iki üç bir iki diye değişebiliyor. İki ayrı kalıp şeklinde olabiliyor. Bu şekilde bu türkümüzünki şöyle bir iki bir iki üç bir iki bir iki üç, yani ben bir kavak yol üstünde biterem. Gelip gidenlere gölge ederem. Bir çalayım türküyü. Çalıp söyleyeyim. Ben bir kavak yol üstünde biterem. Gelip gidenlere gölge ederem. Çok sallanma kavak, seni de keserem. Budar budar odun eder satarım. Evet, türkümüz bu şekilde arkadaşlar. Si do re re mi do re si la si do re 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 do re si la do re si la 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 la. Bunun solfeji de bu şekilde. Si do re re mi do re si la si do re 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 do re si la do re si la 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 la. Evet. Do re si la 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 la. Evet. De çalmıyor ama alttan ikisini vursak daha mantıklı oluyor. Sonda üçleme olduğu için e, ikisini, son ikisini üst alt alt şeklinde vuracağız. Evet arkadaşlar, parça şöyle. Si do re re üst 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 üst. Ee, şöyle olması lazım. Si do si do re re alt üst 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 diye si do ters dönüyor. Si do re re mi do re si la. Ne oluyor? Si do re re alt üst üst üst. E, çünkü si do İzmir tartımı, si alttan do üstten alıyoruz burada. Si do re re mi do re si la. Bunları mi do üst üst re si la re üst si la üst alt. Si do re re mi do re si la si do re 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 do Re, si, la, do, re, si, la, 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 la. Si, do, re, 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 do, re, si, la, e, do, re, si, la, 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 do, re, si, la, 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 la. Evet, e, son bölümünü si, la, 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 bunu üst alt alt şeklinde alıyoruz mızrabını arkadaşlar. Türkümüz bu kadar. Bir kere baştan sona solfejini çalıp söylüyorum. Ondan sonra dersimizi bitiriyoruz. Si, do, re, re, mi, do, re, si, la, si, do, re, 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 do, re, si, la, do, re, si, la, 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 la. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Türkümüzde arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki derste görüşmek ümidiyle. Hepiniz hoşça kalın.